Hoş geldiniz çocuklar. Merhabalar. Nasılsınız bakalım? Bugün merak ediyor musunuz hangi hikayeyi anlatacağım? Ben de çok merak ediyorum. Hikayeye geçmeden önce ne yapıyoruz? Hikaye diyarına gidiyoruz. Hazırsanız saymaya başlayalım. Bu arada sayarken her birinin sayıları da öğrenmiş oldunuz değil mi çocuklar? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerden yel gibi, derelerden şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarının kapısının önüne. Kapımız kapalı. Anahtarlarımız nerede? Hadi anahtarlarınızı bulun gelin. Benim anahtarım hemen koltuğumun yanı başında. Hazır mısınız? Anahtarları buldunuz mu? O zaman anahtarlarımızı kapıya bir güzel takalım. Anahtarlarımızın sesi nasıl çıksın? Trak trik diye mi çıksın? Tamam o zaman. Trak trik diye çıksın. Trak. Trak, trak, trak. Trak. Rak. İşte böyle el birliğiyle kapıyı açtık sonuna kadar. Bakalım bugün hikayemizde neler olacak? Neler yaşayacak masal kahramanımız? Bugün Arkadaş Arayan Köpek kitabının serisi devam edecek. Bakalım bu kahraman neler neler yaşamış. Hazırlayan ise Yaşar Koca. Hikayemizin ismi Çobanın Zeki Kızı. Yapılmamış duvarın üstünde doğmamış bir yuva vardı. Gittim kuşun yanına, aldım onu karşıma. Gösterdim bizim çatıyı. Kuş, ben bu duvarı sevdim, dedi, konmadı çatıya. Uçtu uçtu masal dağına kaçtı. Kanatları gümüşten, gagası zümrütten, sesi güzel mi güzel, tüyleri ipekten. Bu kuş başladı anlatmaya masalı.
Bir varmış, bir yokmuş dedi. Zamanın birinde büyük büyük sarayların içinde keyfine diyecek olmayan bir padişah aklına bir soru getirmiş. Sertten daha sert, güçlüden daha güçlü, tatlıdan daha tatlı nedir diye sormuş. Bu soruların cevaplarını verenlere en büyük hediyeler vereceğini söylemiş. Vezirlerden biri, demir her şeyden serttir padişahım. Aslan herkesten, her şeyden güçlüdür. Şeker de her şeyden tatlıdır demiş. Bu vezirin haricinde padişaha pek çok adam gelip bu soruların cevaplarını vermişse de padişah kimsenin söylediğine ikna olamamış. Uzak köylerin birinde oturan yoksul bir çoban da padişahın bu sorusunu işitmiş. Gelip ailesine söylemiş. Çobanın zeki bir kızı varmış. Bu kız padişahın sorusunu işitir işitmez babasına, "Babacığım, ben bu sorulara cevap vereyim" demiş. Ama padişah sorarsa bunu kimden öğrendin derse aman benim adımı verme. Kendim düşünüp kendim bildim de. Çoban kızının bu istediğini kabul edince o da cevapları söylemeye başlamış. Dünyada güçlüden daha güçlü yeldir. Sertten daha sert de at tırnağıdır. Tatlıdan daha tatlı ise dildir demiş. Babası bunları öğrendikten sonra sarayın yolunu tutmuş. Yola çıkmadan yolluk hazırlamış. Sonra da evden çıkıp yolları adımlamaya başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Kah çöl rüzgarları içinde kalmış, kah karlı buzlu donduran soğuklardan geçmiş. Nice yokuşlar çıkmış, nice düzlükler aşmış. Gece olmuş, yatmış uyumuş, sabah olmuş, zıplamış uyanmış. Tekrar yola koyulmuş, gitmiş, gitmiş, gitmiş. Tam 3 gün 3 gece yol almış, yol aşmış. En sonunda padişahın büyük altından sarayına varmış. Padişahın huzuruna girerken heyecandan soğuk terler dökmeye başlamış. Neredeyse eli ayağına dolaşacakmış. Ama kısa süre sonra cesaretini toplayıp padişahın huzuruna varmış. Padişaha şöyle demiş. Padişahım, izin verirseniz sizin şu sorularınıza cevap vereyim.
Padişah da ona soruları sormuş ve cevaplamasını beklemeye başlamış. Yoksul çoban da başlamış soruları cevaplamaya. Padişahım, dünyada güçlüden daha güçlü yeldir. Sertten daha sert atın tırnağıdır. Tatlıdan daha tatlı ise dildir demiş. Padişah bu cevaplardan memnun olmuş. Yoksul çobana dönüp bu cevapları sana kim öğretti? Sen bunları nereden öğrendin diye sormuş. Çoban düşünerek bulduğunu, bu cevapları kimseden duymadığını söylemiş. Fakat padişah ona inanmak istememiş ve eğer doğruyu söylersen sana altın veririm demiş. Yoksul çoban hayır efendim kendim bildim dediyse de padişahı bir türlü ikna edememiş. Sonunda dayanamamış ve işin doğrusunu açıklamaya karar vermiş. Doğrusunu söylemek gerekirse bunu bana kızım söyledi demiş. Padişah çobana bir torba altın verip kızını saraya getirmesini emretmiş. Çoban evine dönmüş, kızına padişahın emrini bildirmiş. Fakat kızı gitmeye razı olmamış. Yoksul çoban tekrar yollara düşüp taşlara, topraklara boyanıp, gölgelerde uzanıp saraya varmış. Padişahın huzuruna çıkıp kızının gelmek istemediğini söylemiş. Padişah bu kez kızın yanına vezirini göndermiş. Padişahın amacı bu akıllı kızı kendisine eş olarak almakmış. Vezir yoksul çobanın evine gelince kıza, "Kızım, seni padişah kendine eş olarak almak istiyor. Seni çok mutlu edebilir. Böyle bir şans herkesin eline geçmez. Padişah ile evlenmeye ne dersin?" Kız da, "Çok iyi, fakat benim de padişahtan bir isteğim var. Eğer padişah benim isteklerimi yerine getirirse ben de onunla evlenmeye razı olurum" demiş ve başlamış isteklerini sıralamaya. Padişaha gidince ona söyleyin. Bana 15 çocuk, 20 delikanlı, 30 deli, 40 akıllı, 50 koyun, 60 sopa, 70 tavuk, 80 sığır, 90 ördek, 100 yumurta versin. İşte benim ondan isteklerim budur demiş. Vezir, kızım bu isteklerini yerine getirmek kolaydır deyip dışarı çıkmış ve saraya gitmiş. Padişaha kızın isteklerini tek tek söylemiş. Padişah bu isteklerin ne manaya geldiğini anlamış ve suratını asmış. Vezir bu durumdan rahatsız olmuş. İzin isteyip ayrılmış ve ertesi gün tekrar padişahın huzuruna varmış. Padişahım, yoksa siz bu kızın isteklerinin çaresini bulamıyor musunuz? Bunları bulmak çok zor görünmüyor. Bu görevi bana verin isterseniz demiş. Padişah buna karşılık, sen gerçekten de bu şeylerin anlamını çözmedin mi?
Diye sorunca vezir kemküm etmiş. Padişah başlamış sözlerin manasını anlatmaya. Kızın 15 çocuk dediği 15 yaşında çocuktun. 20 delikanlı dediği 20 yaşında gençtin. 30 deli dediği 30 yaşında delikanlıydın. 40 akıllı dediği 40 yaşında aklını başına aldın. 50 koyun dediği 50 yaşında koyun gibi mülayimdin. 60 sopa dediği 60 yaşında asayı eline aldın. 70 tavuk dediği 70 yaşında tavuk kadar takatin olacak. 80 sığır dediği 80 yaşında unutkan olacaksın. 90 ördek dediği 90 yaşında ördek gibi kepek yiyeceksin. 100 yumurta dediği 100 yaşında yumurta gibi çabuk kaybolacaksın demiş. Yani bu sözlerle kız, sen babam yaşındasın. Bana göre çok yaşlısın. Padişah da olsam seninle evlenemem diyor. Vezirim zorla güzellik olmaz demiş. Zorla güzellik olmaz sözü o gün bugündür söylenir olmuş. Anka kuşu penceremize kondu. O güzelim kanatlarını bir aşağı bir yukarı savurdu. Bize şirin bir masal anlattı. Masal bitince de gidip yuvasına yattı. Ne güzel bir hikayeydi değil mi çocuklar? Zorla güzellik olmaz. Gökten 3 elma düştü. Elmalardan biri siz tatlı çocuklara, diğeri hikaye anlatıcısı Havva ablanıza, üçüncü de akıllı kızımıza gitsin. Olur mu? Afiyet bal şeker olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki hikaye saatine kadar kendinize çok iyi bakın çocuklar, olur mu?